Evet Süleyman Bey, bugünkü enerjinizi neye borçluyuz?
Evet, şimdi Hasan Bey, bu işin sırrı arkada. Buyurun gelin gidelim, göstereyim size.
Merak ettik, arkada ne var?
Evet. Bu işin sırrı Harrods'tan kahve. Bunu her sabah ben oat milk'la, onu da göstereyim. Oat milk'la latte yapıyorum. Şimdi hemen size örnek bir yapalım. Pardon. Bundaki püf nokta 18 gram olması. Evet. 18 gram. Ondan sonra bunu ayarlıyoruz. Ondan sonra
Süleyman Bey, bir barista tecrübeniz var galiba sizin.
Evet. Bu bende bir son zamanlarda bir hastalık oldu. O yüzden bunu YouTube'dan da videolarla öğrendim. Bu şekilde. Şimdi önemli olan bu 18 gram kahve 36 gram çıkacak. Şimdi bakacağız nasıl çıkacak. Bunda krema çok önemli. Ve akış hızı çok hızlı olmaması lazım. Böyle yağ gibi damlaması lazım. Bu çünkü çok hızlı akarsa o da iyi değil.
Siz maşallah bu işte tecrübelisiniz dedi.
<laughs> Evet. Şimdi bu takriben 36 gram 30 saniyede çıkartma hedefliyoruz. Bakalım. Biraz geçti ama önemli değil.
Yatırım tavsiyesi mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi hemen sütümüzü alıyoruz. Ben dediğim gibi oat milk kullanıyorum ama normal süt de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu şöyle alalım. Bundaki önem de swirl yapması. Bilmem alabilirsen bunu. Tabi oradan görünmüyor olabilir. Size güzel bir latte çıkartmaya çalışacağım. Bakalım.
Ben kalpsiz içemem ya. Kalp olması gerekli. <laughs>
Bir dahaki sefere <laughs> onun dersini alıp size kalpli yapacağım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Elinize sağlık, gerçekten güzelmiş.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs>